Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlere İnci Taneleri dizisinin iki sezonu hakkındaki tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Azem'in çocuklarıyla barışması. İkinci sezonun ana teması muhtemelen Azem'in Nehir, Cihan ve Elif adındaki çocuklarıyla barışma çabaları etrafında dönecek. Bu, geçmişin yaralarını iyileştirmeyi, güveni yeniden inşa etmeyi ve bir aile olarak yeni bir bağ kurmayı içerecek. Piraye'nin intikam motifi. Azem'in gerçek kimliği ve yaşadığı ihanet hakkında hala şokta olan Piraye, Azem'den intikam almak isteyecektir. Onun eylemleri, dahil olan herkes için önemli sonuçlar doğurabilir. Nehir'in kimlik krizi, geçmişiyle ve yeni keşfettiği ailesiyle yüzleşmekte zorlanan Nehir, bir kimlik krizi yaşayacaktır. Farklı kimliklerini uzlaştırması ve dünyadaki yerini bulması gerekecek. Cihan'ın duygusal çalkantısı, Nehir'e olan aşkı ve babası Azem'e olan sadakati arasında kalan Cihan, duygusal bir çalkantı yaşayacaktır. Geleceğini şekillendirecek zor kararlar vermesi gerekecek. Elif'in annesini arama, hala bir anne figürü arayan Elif, biyolojik annesini aramaya devam edecektir. Bu yolculuk beklenmedik keşiflere ve ifşaatlara yol açabilir. Yeni karakterler ve rolleri, ikinci sezonda yeni karakterlerin yer alması bekleniyor ve diziye yeni dinamikler ve hikayeler getirecek. Onların motivasyonları, ana karakterlerle bağlantıları ve olay örgüsü üzerindeki etkileri daha sonra görülecek. Karakterlerin hikayelerini şekillendirebilecek bazı ek ayrıntılar şunlardır. Azem'in kurtuluş yolu. Azem'in kurtuluş yolculuğu kolay olmayacak. Geçmişteki eylemlerinin sonuçlarıyla yüzleşmesi ve çocuklarının güvenini yeniden kazanması gerekecek. Piraye'nin intikam takıntısı. Piraye'nin intikam takıntısı onu tüketebilir ve onu karanlık ve yıkıcı bir yola sürükleyebilir. Kendi acısıyla yüzleşmesi ve ilerlemenin daha sağlıklı bir yolunu bulması gerekecek. Nehir'in kendini keşfetme yolculuğu. Nehir'in kendini keşfetme yolculuğu zorluklar ve duygusal büyümeyle dolu olacaktır. Gerçek kimliğini kucaklaması ve dünyadaki yerini bulması gerekecek. Cihan'ın ahlaki pusulası. Cihan, Nehir ve Azem ile olan karmaşık ilişkilerinde gezinirken ahlaki pusulası test edilecektir. Değerleri ve inançlarıyla uyumlu seçimler yapması gerekecek. Elif'in anne sevgisi umudu. Elif'in anne sevgisi umudu onu biyolojik annesini aramaya itecek. Bu yolculuk onu kendine ve geçmişi hakkındaki gerçeğe daha da yaklaştırabilir. Evet arkadaşlar, benim düşüncelerim bu şekildeydi. Siz de düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın ve abone olup bildirimleri mutlaka açın.